Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca her Allah'ın günü açıklamakta. Sosyal mesafe, temizlik ve maske diye. Ama maalesef bunlara uyulmadığından dolayı ülke genelinde yoğun bakım doluluk oranlarının ortalaması yüzde seksenlere kadar dayanmış durumda. Yani yoğun bakım yatakları yüzde yetmiş yedilerde dolu. Ülke genelinde doluluk oranları bu şekilde. Tam kapanma gelmeden bunun önüne nasıl geçilebilir? Bunun önüne kısmi yasaklarla geçilmeye çalışılmakta. Ama bunun için de vatandaşların şu anki yasaklara, tedbirlere, maske, sokağa çıkmadır, diğer sosyal mesafe kurallarına, sigara kurallarına bunlara uyması gerekmekte. Gel görelim ki ne bunlara bakıldığı zaman kesinlikle bunlara uyulmamakta. Herhangi bir doğru düzgün ceza işlemde uygulanmamakta. Bundan dolayı çaremiz tam kapanmadan başka bir şey olmamakta. on beş gün, iki hafta tam kapanma gelmeden bu ülkede koronavirüsün şu ana kadar açıklamalar ne olursa olsun on günde şu kadar düşüş yaşayacağız, beş günde bu kadar düşüş yaşayacağız açıklamalarının hiçbirine katılmamaktayım. Çünkü her geçen gün on, on beş, yirmi artaraktan ölüm sayılarını arttıraraktan açıklamaktayız. Bugün yüz elli açıklıyoruz, ertesi gün yüz altmış, bir dahaki gün yüz seksen. Düşüş yok, artış devam etmekte. on gün beklesek ne olacak? Sadece beş altı saatlik yasaktan virüsü engelleyemeyiz. Virüsü engellemek istiyorsak teması kesmemiz lazım. Birbirimizi görmememiz lazım. Birbirimizi görmemek için de yasak gelmesi lazım. Konuyla alakalı anlatacaklarım bu kadar. Yorumlar sizin. Doluluk oranları zaten tavana gelmiş durumda hastanelerde. Millet sanki korona yokmuş gibi yaşamakta. Bundan dolayı bizim tek çaremiz kapanma. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına lütfen özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.